Efendim, firma olarak İstanbul Oyuncak Fuarı'na katılım sağladınız. Kaç yıldır sektörün içerisindesiniz?
Yaklaşık on iki on üç yıldır sektörün içerisindeyiz. Puzzle üretiyoruz. Firmamız Ankara'da. iki yüz altmış parçadan dört bin parçaya kadar puzzle üretiyoruz. kırktan fazla ülkeye ihracatımız var.
Fuardan beklentiniz nedir?
Fuardan beklentimiz yurt içi ve yurt dışı pazarda birazcık daha büyüyebilmek, müşteri network'ümüzü geliştirmek ve daha fazla insanla ulaşmak.
Daha önce fuarlara katılım sağlamış mıydınız?
Yurt içinde yedi sekiz yıl önce sadece İstanbul Fuarı'na katıldık. Biraz ara verdik. Şimdi tekrar denemek istedik. Bunun dışında Hong Kong, Amerika, Almanya'da uluslararası oyuncak fuarlarına katılıyoruz.
Fuarların size nasıl bir etkisi oluyor?
Normal şartlarda var olan müşterilerimizle ilişkilerimizi güçlendiriyoruz. Çünkü onlarla sürekli aktif olarak görüşemediğimiz için burası görüşmek için bir fırsat. Aynı zamanda bunun dışında sektörle alakalı ya da yeni alıcılara ulaşmak için şansımız oluyor.
Fuarın ilk günü nasıl geçiyor?
Şu anda daha birkaç saat oldu, çok aslında başındayız ama birkaç tane uluslararası müşterilerle görüşmelerimiz oldu. Aynı zamanda da Türkiye'deki zincir mağazalarla ve bizim aktif olan müşterilerimizle bir karşılaşma şansımız oldu.